Hepinize selamlar arkadaşlar. Görüyorsunuz ki yeni paketi hemen satın aldım ve şurada yeni evimiz. Bugün eşyalar, ürünleri falan inceleyeceğiz hep beraber. Hemen eve giriş yapalım isterseniz. Sanırım iki katlı, umarım öyledir. Hemen bakalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şu an aşırı heyecanlıyız.
Evet arkadaşlar, ben de çok heyecanlıyım.
Bu arada yanımda Clara da var. Şöyle kısaca şuraya bir bakalım. Burası bildiğiniz bir yol. Aşırı heyecanlıyım şu an. Şurası kapanıyor.
Çok güzelmiş.
Bu ne?
Şey veriyor.
Ha, bir şey makine çalıştırmak için sanırım, evet.
Videoda görmüştük zaten.
Aynen. Bir dakika şöyle bir bakalım hemen.
Aa, burada da yer varmış arkadaşlar.
Ha, şurası böyle bir market gibi, mağaza gibi bir şey anladım. Ev değil arkadaşlar.
Çok güzel.
Keşke bir ev olsaydı.
Burası ev değil.
Evet, biz geldik. Sanırım işte burası ev.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım.
Umarım evdir.
Çok heyecanlıyım.
Hadi bakalım hemen hızlıca.
Dolap var.
Vay, dolaba bak.
Aa, içinde eşyalar bile var.
Aa, çok güzel, aşırı güzel.
Arkadaşlar çok sevdim.
Bu benim favorim olabilir şu anda gördüğüm.
Acayip beğendim. Hediye yerinden o şeyi alabilir.
Bir dakika şunu bir kontrol edelim ya. Cidden çok merak ettim. Cidden çekiyor mu?
Çekiyor mu?
Arkadaşlar çekiyor.
Oha, çok güzel.
Ben var ya, ben şok şu an.
Arkadaşlar ben çok sevdim ama.
Arkadaşlar çok güzel. Yine Toca Life harikalar yaratmış yani.
Döktürmüş yine arkadaşlar Toca Life.
Evet.
Çok güzel.
Şuraya bakalım. Ama ben şöyle bir özellik istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar ben çok sevdim.
Umarım gelir. Şu pencereler açılsın ya cidden.
Evet, öyle daha iyi olabilir bence.
Evet. Şu sürekli aklımda. Şu pencere açılsa cidden harika olur.
Aynen.
Vay, balkon kapısı da çok güzelmiş. Wow.
Çok güzel. Salon bayağı büyük bu arada, çok güzel.
Ben buraya mı taşınsam, ne yapsam?
Arkadaşlar bir de eşyaları kontrol edelim, inceleyelim yani.
Evet, o da böyleydi. Şimdi eşyalarımıza bakalım hemen. Ben nereden başlasam?
Önce yatak odasından.
Buradan başlayalım.
Bir tane tek kişilik yatak gelmiş.
Bir tane tek kişilik. Hemen dur bir dakika. Test edeceğiz bir de. Şöyle ilk bundan başlayalım. Bence harika gayet de. Evet arkadaşlar, normal yatak.
Bir de puanlayalım mı?
Bence puanlamamıza gerek yok. Zaten 10 puanlık hepsi.
Evet. Arkadaşlar çok güzel halılar gelmiş.
Wow, cidden wow.
3 tane gelmiş. Bir tane de bulutlu gibi bir şey.
Arkadaşlar harika. Şu beyaz özellikle bütün her şeyde yani kullanırım.
Evet arkadaşlar ben hepsini kullanırım.
Çok güzeller.
Bayıldım ben bunlara. Dolap bakalım.
Dolap bu zaten.
Şu.
Ama bunun içini boşaltıp da kullanabiliriz.
Evet, gayet uygun. Bir dakika, şunu görmedim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel.
Bu ne? Artık ben çıldıracağım.
Oha.
Bu ne? Sen neredesin?
Arkadaşlar ben gardırop falan ama dolabın arkasında kaldım.
Arkadaşlar bu ne böyle?
Arkadaşlar çok güzel.
Biz bayıldık arkadaşlar bu arada. İyi ki almışız bu paketi. Keşke ayakkabı da olsa da yani Toca Life ayakkabı falan üretse.
Mükemmel.
Yani şöyle kıyafetleri hani kıyafet giyerken de giyiyor ya.
Aynen çok güzel olur.
Onun dışında ayrı ayakkabı da seçebileceğimiz, giyebileceğimiz bir şey olsa şuraya dizsek harika olur bu arada. Belki Toca Life bizi de yani dediklerimizi belki dikkate alırsa yapabilir.
Dikkate alır.
Harika olur ya lütfen. Şunlar da harika.
Burada bayağı bir şey gelmiş bence. Çok güzel şeyler gelmiş.
Wow, şu bayağı kullanırım ben bunu bu arada.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ablam buraya tek kişi...
Bir dakika.
Aa bu bunun için miydi? Çok beğendim arkadaşlar. Üçüsü de mükemmel. Üçüsünü de kullanabilirim.
Harika bu arada. Bu zamana kadar Toca Life'da gördüğüm en güzel tablolar falan olabilir.
Evet arkadaşlar çok sevdik.
Gayet güzel. Bir de şu mor perde gelmiş sanırım. Önceden yoktu değil mi? Yoktu herhalde.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar ben bunu çok beğendim.
Toca Life yine döktürmüşsün.
Çok sevdik cidden. Aa ben bunun o gelmeyeceğini sanmıştım arkadaşlar.
Gayet güzel.
O otomat geldi mi acaba? Tek onu merak ediyorum. O otomat gelsin lütfen.
Şu normal bildiğimiz.
Arkadaşlar ben buradayken de bir video fikri vereyim. AVM yapacağım ben kendi kanalımda.
Şuna bakın. Aynalara gelmiş bir model.
Çok güzel bir şeydi. Aa arkadaşlar bu çok güzel.
Oo. Arkadaşlar harika yani.
Çok sevdim.
Bayağı bir temizlik ürünü gelmiş.
Aynen.
Bizim bugün temizlik günümüz herhalde.
Temizlik videosu da çekebiliriz.
Evet, şu mutfak televizyon falan var.
Bir sürü video fikri geliyor arkadaşlar aklıma. Bir sürü güzel, çok çok güzel şeyler gelmiş.
Arkadaşlar ürünleri görüyorsunuz yani bir şey dememe gerek yok.
Çok güzel şeyler gelmiş.
Bu arada şunu inceleyelim hemen.
Oha, şunu incelemek istiyorum.
Bir dakika şunlara bakalım da bir. Wow, cidden cidden wow.
Aa şefi acayip güzel.
Ben bayıldım yani.
Ben de pirinç gelmiş. Yeni pirinç. Çok otomat gelmiş. Çok sevindim arkadaşlar. Bu otomatın gelmesini çok istiyordum.
Harika.
Dolabın süslerine bakın, çok tatlı. Çok beğendim.
Bildiğimiz klasik buzdolabı, onu geçtik.
AVM için yapılmış bu sürüm arkadaşlar.
Wow.
Görüyor musunuz? O üçlü koltuğu görüyor musun?
Biz bu arada burayı bayağı dağıttık. Artık hiçbir şey görünmüyor.
Evet arkadaşlar. Kutular çok güzel. Kutuları da inceleseydik keşke.
Bayağı bir şey gelmiş. Şu an var ya, hepsini tek tek incelemek istiyorum ama vaktimiz de yok.
Fazla uzun olmasın video diye <laughs> uğraşıyoruz arkadaşlar.
Wow, ışıklar. Bu ne? LED'ler falan bayağı iyi.
Arkadaşlar bayağı bayağı çok gelmiş ve çok güzel.
Bir şeye çok fazla yönelmişler.
Bir de trail'de gösterilmeyen şeyler de var.
Şu projeksiyon gelmiş.
Çok sevdim. Çok güzel.
Şuna bakar mısın? Şuna bakar mısın?
Hem mor renk arkadaşlar.
En sevdiğim renk.
Çok tatlı.
Şu bir dakika, şunu alalım bir deneyeceğim.
Koyamıyoruz.
Bir dakika, ne oldu?
Koyamıyoruz arkadaşlar.
Koyduk bir.
Koyduk.
Deneyelim mi bir? Hadi gel.
Evet, gel deneyelim.
Ses açayım.
Ama ses çıkacak mı?
Biraz ses neden çık?
Gelmiyor, ses çıkmıyor.
Bunu ayarlaması falan vardı büyük ihtimalle de. Yapamadık. Neyse, sonradan ayarlarız biz bunu. Her neyse. Siz tekrardan kıstık ve şu an buraları inceleyeceğim.
Radyoya bir tane şey gelmiş.
Jeton falan gelmiş işte. Şu jetonları falan tekrardan inceleyelim.
Bir şey,
Havalandırma falan gelmiş arkadaşlar. Post cihazı.
çok güzel şeyler gelmiş bu arada arkadaşlar. Çok sevdim.
Aa, kanalizasyon kapağı.
Bir şey, o şey açılıyor mu?
Kanalizasyon kapağı.
Açılıyor mu? Çok merak ettim. Sadece merak ettiğim şey bu.
Dur bakalım. Evin içi kanalizasyon kapağı kaç.
Aa, krempetler için açılıyor arkadaşlar. Çok sevdim. Bir tane ağaç gelmiş arkadaşlar. Çok güzel. Sokak lambası falan gelmiş.
Bakalım şu şeye duvar kağıtları falan.
Evet, en güzel yer. Çok tatlı arkadaşlar.
Bence gayet iyi bu arada. Ben burada ya şurada tatil falan yapılır bu arada. Gayet güzel bir ev. Her neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu arada şu yemeği deneyelim mi bir?
Evet, şunları kontrol edecektik.
Belki takipçinin, belki abonelerimiz merak edebilir. Arkadaşlar deneyelim bence ya. Hemen videoyu o kadar kısa bitirmeyelim bence. Hemen deneyip bakalım bir. Ama ne lazım?
Yeni pirinç ve karides. İnşallah doğru söylemişimdir.
Karides.
Söylemiyorum, boş verin. Denesem de söyleyemem. Orada orada.
Karides orada bu arada.
Patates nerede? Karides.
Patates orada.
Karides burada. Patates.
Şurada. Şu.
Başka balık.
Balık en altta.
Ya.
Evet yaptık.
<laughs> Her neyse. Şu kahve miydi? Ne bu? Şunu alalım. Tamam arkadaşlar, deniyoruz.
O ne?
Şimdi ilk olarak patates.
Bir şey diyeceğim. O şeyle ilk defa bir şey yapılıyor arkadaşlar.
Ne?
Kahve midir nedir artık?
Değil mi? Bence yapılıyordur da biz bilmiyoruz. Ben hatırlamıyorum mesela, hiçbir yerde görmedim.
Ben de hiçbir yerde görmedim.
Wow.
Arkadaşlar bu çok güzel. Kesinlikle mükemmel.
Evet. Şimdi başka neydi? Şuna bakalım bir. Bayıldı. Baksana bir tadına. Çok güzel.
Aa çok güzel arkadaşlar.
Şunu denedik. Şimdi şu ve balık. Bu ikili nasıl bir şey ortaya çıkabilir ki yani? Bu ne?
Arkadaşlar o ne? Bu dondurma gibi bir şey ama. Çok güzel arkadaşlar, çok sevdim.
Karides. Şunu deneyelim bir bakalım.
Yeni pirinç.
Wow. Evet arkadaşlar, yemekler falan harika. Benim zaten en sevdiğim şey yemek yemek.
Evet.
Evet. <laughs> Temizlik. Bu arada benim favorim hangisi derseniz eğer, bu temizlik dolabı.
Benimse arkadaşlar şu gardırop yerine bunu kullanabilirim.
Malzemeler için.
Çok güzel. Şu elbise asmak için kullanmam.
Evet ama o da pek bir şey sığmaz ve ayakkabı olmadığı için oraya şu köşeye ne koyacaksın? Sorun orada yani, şu köşeye.
Allah bilir.
Her neyse.
Çok güzel.
Projeksiyon da çok güzel arkadaşlar. Ben bu dolabı götürsem mi, ne yapsam?
Arkadaşlar çok güzel dizmiş Toca Boca'm.
Evet. Hatta durun, bir şey deneyeceğim ben şimdi sizinle birlikte. Şöyle gelelim hemen. Hemen bakalım bir neredeydi? Şu suyu mesela şöyle koyalım bir. Başka
Öbürleri silinmiyor. Bence sadece su siliniyor. Konuşamadım arkadaşlar. Siliniyor mu?
silindi.
Arkadaşlar çok sevindim.
Arkadaşlar harika.
Çok güzel bir video gelecek. Hem ablamın kanalına hem benim kanalıma.
Evet harika, ben bayıldım bu arada. Tekrar tekrar söylemekten de sıkıldım açıkçası. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Toca Life'a buradan teşekkür ediyoruz.
Evet.
Harika eşya, ürünler yani eklediği için, paket yaptığı için, yeni paket için.
Arkadaşlar bu arada yeni paketi dört gözle bekliyoruz.
Evet. O daha yeni yani yeni paket geldi. Bir daha mı gelecek diye.
Elbise geldi mi diye bakmadık mı?
Bakalım mı? Bilmiyorum ki.
Evet bakalım bir. Belki gelmiştir.
Hadi bakalım o zaman.
Çok merak ettim.
Evet arkadaşlar, hemen bakıyoruz.
Gelmemiş galiba, öbürlerine de bakalım.
Gelmemiş. No.
Ya keşke gelseydi arkadaşlar.
Gelmişken kıyafetimi değiştirsem mi acaba? Üşeniyorum sonradan gelmeye. Durun değiştirelim beraber. Şu olmasın, ne olsun. Saçmalıyorum ben şu an. <laughs> Hiç bakmayın bana. Ben öylesine denemek için aslında giyiyorum şu an bunları. Ne giysem diye düşünüyorum şu an. Çok güzelmiş. Bakalım bir. Ben <laughs> böyle dolaşayım en iyisi. En iyisi arkadaşlar yani.
Ama bu kombin çok güzel arkadaşlar. Ben çok ablam az önce giydiği kombini seviyorum.
Aman fark etmez. Evet arkadaşlar, yine ben, yine ben, yine ben. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapalım sizlere.
Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı,
zil tuşuna basıp
bütün videolarımızdan anında haberdar olmayı unutmayın.
unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz.